Şimdi durduk kaldık, S P K'nın bültenini bekliyoruz. Tamam, gece yarısına kadar bile bekleyebiliriz. Daha önce de çok bekledik. Hatta bazen cuma gününe kadar sarktı da göründü. Ama bugün artık ümitliyiz. Bugün şöyle güzel iki tane yeni halka arz onayı gelmesini bekliyoruz. Niye? Ya Dof Robotik'te Ecogreen'den sonra yatırımcı, bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı artan talep sayılarıyla beraber yeni halka arzlara şöyle bir özlemini hani Pahol'de, Vakfa'da gidermeye çalıştı ama pek istenildiği gibi olmadı. Orada büyük hezimet yaşadık. Bugün gelecek iki yeni halka arzda şöyle borç ödeme durumu olmasa, ortak satış olmasa çok güzel olur değil mi? Beklentimiz o yönde. Milyar milyarlar havalarda uçuşmasın. S P K bu hafta biraz aslında bunun ipucunu verdi bizlere. Salı günü bizlerle paylaştı işte bekleyen, onay bekleyen şirketleri. Bakın şurada istatistikler başvuru bölümüne tıkladığınızda ilk halka arz başvurularında hem başvuru tarihleriyle beraber bakın ta iki bin yirmi üçün onuncu ayından beri bekleyen şirketler var. Bütün şirketleri sıralamışlar. Kaç tane kardeşim? yüz yirmi yedi tane ilk halka arz olmayı bekleyen şirketler var. Bunların içinde beğendiklerimiz yok mu? Bakın Yes Oto Kiralama gelse de katılsak. Golda, Golda Gıda gelse de katılsak güzel olur. Flo Mağazacılık. Ya Koton'dan sonra biraz sonra hani perakende mağaza sektörü biraz bizi hani sıkıntıya sokabilir. Netcat yazılım, ah bir gelse de katılsak diyoruz ya. Kardemir Çelik bakın. Ne var? Beta Enerji var. Şara var. Ben Adana bölgesinde çok görüyorum servis otobüslerini. Karesi polyester var. Ekici, ekici süt, ekici gıda, ekici peynir çok reklamlarını görüyoruz değil mi? Kale araştırma geliştirme var. Kale. Şöyle Pürsan var. Anadolu Mikronize var arkadaşlar. Anadolu Mikronize'den bu mermer tozu satılıyordu. Evet, hatırlıyorum. Hatırlıyorum Anadolu Mikronize'yi. Fide konserve var arkadaşlar. Büyük Hekimoğulları gıda var. Eti, Namet, Namet büyük gerçekten marka değeri olan bir şirket. Özova Tarım var. Efor Gübre var. Efor Çay iştiraki güzel olur değil mi? Bence iyi olur. Akademi Çevre Entegre var arkadaşlar. Şu an bekleyen bu şirketler arasında ya baksanıza beşinci aydan beri özellikle bu sene bu sene evet bu sene gerçekten de taslak izahnamesini oluşturup başvuru yapan şirket sayısı çok arttı. Joy Game var. Bekliyoruz. üç yıldızımız vardı onda. Gelse de katılsak diyorduk sürekli. Q yatırım var. Bakın o da güzel. Fortis Enerji var arkadaşlar. Baycan. Baycan Elektrik var.
Taslak izahnamesini paylaşmıştım. Bayağı popülerdi. Bayağı konuşulmuştu. T V sekiz. Ah T V sekiz. Gelirse ben de buradan sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Umuyoruz dediğimiz gibi şöyle güzel, ortak satışı olmayan, borç durumu olmayan şirketlerden gelse, katılım endeksine uygun olsa, değil mi? Kötü olmaz. Biz de buradan paylaşırız. Şu an bekliyoruz. Gece yarısına kadar da bekleyeceğiz gibi görünüyor. Siz hangilerini bekliyorsunuz arkadaşlar? Benim beklediklerim var. Gönlümde yatanlar var. Ah bir gelse dediklerim. Görüşürüz tekrar.